Tamam mıyız? Hazır mıyız? Peki. Ne dedik? Voltmetre dedik arkadaşlar. Voltmetre devreye paralel bağlanır. Elektrik devresinin gerilimi ölçen aletlere voltmetre dedik arkadaşlar. Voltmetrenin iç direnci çok büyüktür. Voltmetrenin iç direnci çok büyüktür. Çok büyük olduğu için ne yapmaz arkadaşlar? Üzerinden akım geçmez. Unutmayın. Voltmetrenin üzerinden akım geçmez. Akım ampermetrenin üzerinden geçer arkadaşlar. Voltmetreler o yüzden devreye paralel bağlanır. Seri bağlandığı zaman üzerinden akım geçmediği için devre kendisini tamamlamaz ve ampul yanmaz deriz arkadaşlar, ifade ederiz. Peki, şekilde de gösterelim arkadaşlar. Voltmetre nasıl bağlanır? İşte güç kaynağımız var. Dikkat ederseniz güç kaynağımız pil ya da akü gibi düşünebiliriz. Anahtar arkadaşlar. İşte ampul. Ampule voltmetre nasıl bağlanıyor dikkat ederseniz paralel bağlanıyor şeklinde ifade ederiz. Peki bakalım. Aşağıdaki devrelerin hangilerinde voltmetre ve ampermetre devreye doğru bağlanmıştır arkadaşlar? Ne dedim biraz önce? Ampermetre seri bağlanır, voltmetre paralel bağlanır arkadaşlar. Bakın birinci devreye dikkat edin. Ampermetreyi paralel bağlamış arkadaşlar. Bu şekilde doğru değil arkadaşlar. Dikkat edin. İkinci duruma bakarım. Voltmetre seri bağlanmış. Bakın buradan akım geliyor. Devreyi dolaşacak. Voltmetre ile karşılaşıyor. Voltmetre ile karşılaştığı için üzerinden akım geçmiyor. Akım geçmediği için eksi uca ulaşmıyor arkadaşlar. Yine nasıl bağlı? Yanlış bağlı arkadaşlar. Şuraya bakalım. Buradan geldik. Dikkat edin. Ampermetrenin üzerinden akım geçti, geçti, geldi, eksiye ulaştı. Voltmetrede dikkat edin dirençlere paralel bağlı olduğu için arkadaşlar doğru bağlanma şekli arkadaşlar 3 numaralı bağlanma şeklidir deriz arkadaşlar, ifade ederiz. Geçiyorum. Şöyle. Dirençlerin arkadaşlar elektrik devrelerde dirençlerin bağlanma şekilleri var. Bir seri bağlanma var arkadaşlar. Bir de paralel bağlanma var. Bunlardan biraz bahsedeceğim. Seri bağlama yani şu. Diyelim ki akım kaynağından akım geldi. Bakın dikkat edin. Geldi. Herhangi bir yola sapmıyorsa, direkt eksi uca ulaşıyorsa arkadaşlar dikkat edin, bu seri bağlanma olarak ifade ediyoruz bu durumu. Seri bağlanma, arka arkaya bağlanma şeklinde de ifade edilir. Şöyle de gösterebiliriz arkadaşlar. Dirençleri gösteririz böyle. Şöyle düz tel, sonra tekrar direnç arkadaşlar. Arka arkaya geliyorsa buradaki iki direnç arkadaşlar birbirine nasıl bağlıdır? Seri bağlıdır şeklinde ifade ederiz. Arka arkaya bağlama.
Peki dirençlerin uç uca bağlanmasıyla seri bağlanma dedik arkadaşlar. Bakın dikkat edin yine ampermetre nasıl bağlı? Seri bağlı. Dikkat edin direnci R ile de gösteririz arkadaşlar. R ile gösteririz. Dikkat edin. R ile gösteriyoruz. Voltmetre paralel bağlı. Ampermetre seri bağlı. Bu şekilde doğru bağlanma şekli olarak da ne yaparız? İfade ederiz. Arka arkaya dirençlere dikkat edin. 3 tane direncim var. 3 direncim arka arkaya bağlıysa bu nasıl bağlanma şekli olarak ifade ediliyor arkadaşlar? Seri bağlanma olarak ifade edilir. Peki eğer bir devrede dirençler seri bağlıysa arkadaşlar, dirençler seri bağlıysa eşdeğer direnci buluruz. Eşdeğer direnç. Eşdeğer direnç. Yani toplam direnç olarak da ifade ederiz arkadaşlar. Toplam direnç olarak da ifade ederiz. Arka arkaya bağlıysa, seri olarak bağlıysa onların eşdeğer direncini ne yaparız? Hepsini toplayarak buluruz arkadaşlar. Seri bağlı devrelerde arkadaşlar ampermetrenin gösterdiği değer eşittir. Ama voltmetrelerin gösterdiği değerler eşit değildir. Yani şöyle ifade edebilirim arkadaşlar. Dikkat edin, devre üzerinde konuşayım. Şuradaki devre üzerinde konuşacağım arkadaşlar. Seri bağlı olduğu zaman her bir direncin üzerinden geçen akımlar eşittir. Eşit olduğu için ne deriz? Ampermetrelerin gösterdiği değerler eşittir deriz arkadaşlar. Ama voltmetrelerin gösterdiği değerler birbirine eşit değildir. Buradaki voltmetrenin gösterdiği değer arkadaşlar V1, V2, V3'ün toplamı arkadaşlar burada güç kaynağımın değerine eşittir. Yani buradaki güç kaynağının toplam değeri 3 dirence ne yapılıyor? Paylaştırılıyor şeklinde ne yaparız arkadaşlar? İfade ederiz. Peki ampulün yapısını biraz konuşayım arkadaşlar. Ampulün yapısında neler var? Onları bir hatırlatayım, söyleyeyim. Ampulün yapısında arkadaşlar şöyle şeylerden bahsederiz. Ampulün dışı zaten camdır arkadaşlar. Camın iç kısmında gaz vardır. Soy gaz diyoruz biz arkadaşlar. Ya da herhangi bir kimyasal tepkimeye girmeyen gazlardan bahsederiz. Bu gazlar argon gazı genelde kullanılır arkadaşlar. Armut ampullerden bahsediyorum. Bu sarı ışık veren armut ampuller. Bunun içerisinde arkadaşlar direnci çok büyük olan bir ne var? Tel var arkadaşlar. Filaman diyoruz bir anlamda arkadaşlar. Buradaki tel arkadaşlar direnci çok büyük olduğu için Elektrik enerjisi üzerinden geçtiği zaman direnci çok büyük olduğu zaman ısınıyor. Isındığı zaman da ateş gibi oluyor. O daha sonra bize ne olarak dönüyor arkadaşlar? Işık olarak dönüyor şeklinde ne yaparız? İfade ederiz. Ampulle ilişkili olarak da bunu söyleriz. Neymiş? Dışı cam. İçinde gaz var. Direnci çok büyük olan bir tungsten tel diyoruz arkadaşlar. Biz buna tungsten tel. Tungsten telin direnci çok büyüktür. Üzerinden akım geçtiği zaman ısınıyor. Isındığı zaman çok ısınan bir demiri düşünün arkadaşlar. Çok ısınan bir demir ateş gibi olur. Bir anlamda çok ısındığı için etrafına ne saçıyor? Işık saçıyor arkadaşlar. Ampulün çalışma şeklinde bu şekilde ifade ederiz arkadaşlar. Geçiyorum. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Elektrik devresinde seri bağlanmış. Dikkat edin. Arka arkaya bağlanmış. Peki neyi soruyor bana? Eşdeğer direnç diyor. Seri bağlamada eşdeğer direnci nasıl buluyorduk? Hepsini toplayarak buluyorduk arkadaşlar. 3 tanesini de topla, eşdeğer direnci bul. Kaç yapar oradan arkadaşlar? Hepimiz bulabiliriz değil mi? 5 artı 4 artı 2 şeklinde ifade ederiz arkadaşlar. Tamam mıyız? Eşdeğer direnci bulma şeklinde ifade ederiz arkadaşlar. Tamam. Geçiyorum. Paralel bağlama arkadaşlar. Paralel bağlama. Devrelerdeki paralel bağlamayı da şu şekilde ifade ederiz arkadaşlar. Paralel bağlamada dikkat edin. Ampuller, ampuller veya dirençler. Paralel iki yol gibi düşünebilirsiniz. Gidiş geliş şeklinde iki yol düşünün arkadaşlar. Bir gidiyor, diğeri geliyor. O şekilde de paralellik kavramını veya şöyle diyebilirim. İki tane paralel rayı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Paralel kavramını karıştıran arkadaşlar var mı bilmiyorum ama yine de söyleyeyim. Peki, şimdi bakın. Güç kaynağımdan akım geldiği zaman arkadaşlar, akım geldiği zaman burada ne yapıyor? Akımı iki kola paylaştırıyor arkadaşlar. İki kola paylaştırıyor. Akım burada paylaştığı için arkadaşlar, paylaştığı için ne yapar? Buradaki akımlar birbirine eşit olmaz arkadaşlar. Eğer ampullerim eşitse eşit akım geçer. Ampullerim eşit değilse arkadaşlar, yani watt olarak bazı ampuller biliyorsunuz az ışık verir. Bazı ampuller çok ışık verir. O ne ile ilişkilidir? Oradaki dirençle ilişkilidir arkadaşlar. Bunu söyleriz. Paralel bağlamada ilişkili olarak arkadaşlar.
Peki paralel bağlamada arkadaşlar ampermetre ve voltmetrenin bağlanış şekli. Biraz önce öğrendik arkadaşlar. Ne demiştik? Ampermetre seri bağlanır, voltmetre ise paralel bağlanır. Peki ne diyoruz, bakıyoruz şimdi. Bakın akım her zaman unutmayın. Akım nereden başlar deriz? Artıdan başlar. Tamam. Artıdan başlar, şöyle gelir. Ampermetrenin üzerinden geçer. Sonra iki kola ayrılır. Bakın iki kola ayrıldı buradan. İki kola ayrıldı ve dirençler, dikkat edin, dirençleri farklı. Farklı dirençler olduğu için ampermetrelerin üzerinden geçen akımlar da farklı oluyor arkadaşlar. Yani ana koldaki akımı iki kola da paylaştırıyor. Dirençlerle ters orantılı olarak paylaştırıyor arkadaşlar. Ya şunu söyleriz. Büyük dirençten küçük akım geçer, küçük dirençten büyük akım geçer deriz. Biz paralel bağlamada bunu ifade ederiz arkadaşlar. Şöyle biraz daha devam edeyim. Ama burada bize şeyi soruyor bakın. Ne diyor? Burada mesela eşdeğer direnç bulma olayı var arkadaşlar. Eşdeğer direnç bulma. Ondan biraz bahsedeyim size. Eşdeğer direnci bulmak gerekirse arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. İki tane direnç olduğu zaman arkadaşlar iki direnci çarpıyorsunuz, toplamına bölüyorsunuz. İki direnci çarpıp toplamına böldüğünüz zaman eşdeğer direnci buluyorsunuz. Seri bağlamada böyle değildi. Seri bağlamada ne yapıyorduk? Dirençleri direkt topluyorduk. Bunlar aslında şöyle arkadaşlar, çok fazla size sorulmaz da ben biraz fazla biraz daha detaylı bilgiler veriyorum arkadaşlar. Seri bağlamada dirençleri topluyorsunuz. Paralel bağlamada arkadaşlar ne yapıyoruz? İki direnci çarpıyoruz, toplamına bölüyoruz. Paralel bağlamada eşdeğer direnci bulurken. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Paralel bağlama dedik. Paralel bağlamada eşdeğer direnci nasıl buluyormuşuz? İki direnci çarpıyoruz, toplamına bölüyoruz arkadaşlar. Eşdeğer direnç. Peki paralel bağlamada arkadaşlar ne eşittir? Potansiyel eşittir. Unutmayın. Üst kolda alt kolun potansiyeli, yani V1 voltmetresinin gösterdiği değerle V2 voltmetresinin gösterdiği değer birbirine eşittir. Ama akımlar eşit değil arkadaşlar. Akımlar eşit değil. Biraz önce bir şey söyledim dikkat ettiyseniz. Ne dedim? Küçük dirençten büyük akım geçer. Büyük dirençten küçük, ters orantılı. Akımla direnç arkadaşlar ters orantılıdır. Akımla direnç ters orantılıdır.
Bunu yine söyleyeceğim. Soruları çözerken bunu konuşacağız arkadaşlar. İfade edeceğiz. Peki. Şimdi biraz daha devam edelim arkadaşlar. İlerleyelim. Bir de şu var arkadaşlar. Eşdeğer direnci paralel bağlamada eşdeğer direnci bu pratik yol arkadaşlar. Biraz önce şu gösterdiğim şu formül. Bakın bu formül. Şöyle bir temizleyeyim de. Yani R1 çarpı R2 bölü R1 artı R2 bu arkadaşlar pratik. Onun dışında nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bakın şurada en altta bir formül vermiş bize. Dikkat edin. Yani 1 bölüsünü alarak kesirleri biliyorsunuz zaten. 1 bölü R eş eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 artı 1 bölü R3 şeklinde ifade ederiz. Aynı şeye eşittir. 2 tane direnç olursa 2. 3 tane direnç olursa ona göre 1 bölüsünü alarak buradaki kesir işleminde R eşi bulduğunuz zaman arkadaşlar eşdeğer direnci bulmuş olursunuz. Devam edeyim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şöyle bazı şeyleri ifade edelim, hatırlayalım. Bir iletkenin içindeki negatif yüklerin hareketinden kaynaklanan düzenli ve devamlı enerji akımına ne diyorduk biraz önce konuştuk arkadaşlar? Elektrik akımı deriz. Bir elektrik devresinde akımın yönünün üreticinin hangi kutbundan hangi kutbuna doğruydu arkadaşlar konuşmuştum. Artı kutuptan veya pozitiften negatif kutba doğrudur deriz. Elektrik akımı ile ilişkili olarak. Devredeki akım şiddeti ampermetre ile ölçülür. Ampermetrenin birimi arkadaşlar, ampermetrenin birimi amperdir. Unutmayın. Voltmetrenin ölçtüğü değerse arkadaşlar voltmetre adı üstünde volt olarak da ifade ederiz, söyleriz. Şimdi şunları bir konuşalım arkadaşlar. Sileyim şunları da. Ya da hiç silmeden konuşayım. <clears throat> Şimdi ampermetre devreye nasıl bağlanır dedim arkadaşlar. Seri bağlanır. Gerilim bir iletkenin iki ucu arasındaki akımın oluşmasına neden olabilecek enerji farkının göstergesi arkadaşlar. Bu da önemli. Devredeki gerilim voltmetre ile ölçülür. Birimi volttur. Voltmetre devreye paralel bağlanır. Biraz önce yine konuştuk arkadaşlar. Ampermetre seri, voltmetre paralel bağlanır demiştik. Peki. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz daha devam edelim. Bakalım. Şunları bir sileyim. Bakın eşdeğer dirençlerini hesaplayınız diyor arkadaşlar. Bakın seri değil mi? Seri bağlı olduğu için eşdeğer direnç direkt ne yaparız? Seri bağlamada ne yapıyoruz? Topluyoruz.
3 tane olursa üçünün toplamı şeklinde ifade ederiz arkadaşlar. Eşdeğer direnç. Hemen geçeyim. Bakın paralel bağlamada ne yapıyoruz? Dikkat. Paralel bağlamada ne dedim? İki yol vardı. Birincisi neydi arkadaşlar? İkisini çarp, toplamına böl. Bakın 4 kere 2, 8. Toplamına kaç? 6. 8 bölü 6, onu sadeleştirirsen 4 bölü 3 yapar. Peki buradaki eşdeğer direnç paralel olduğu için arkadaşlar çarp 3 kere 2 6 toplamına böl. 6 bölü 5 şeklinde ifade ederiz, söyleriz. Eşdeğer direnç arkadaşlar. Geçiyorum. Bakın paralel bağlanmış ampullerden oluşan bir elektrik devresi arkadaşlar bu şekilde çizilir. Bakın paralel paralel dirençler ya da paralel elektrik devresi. Biraz önce de konuştuk zaten bu durumları. Seri bağlanmış bağlanma şekli arkadaşlar. Yine şöyle bakalım. Ohm kanunu diyoruz arkadaşlar. Ohm kanunu. Ohm kanunu arkadaşlar nedir? Şunu ifade eder Ohm arkadaşlar. Bununla karşılaşacaksınız. Bir iletkenin iki ucuna gerilim uygulandığında arkadaşlar iletkenden akım geçtiğini zaten biraz önce konuştuk, biliyoruz. Şimdi akımla gerilim arasında nasıl bir ilişki var arkadaşlar? Bakın dikkat. Şimdi gerilim ya da pilimin değeri 2 voltken buradan geçen akım atıyorum işte 0,5 ise ya da 0,5 diyorsak eğer pilim 2 tane olursa dikkat edin bakın pilimiz 2 tane olursa o zaman ne olacak? Daha fazla akım geçecek. Bakın 2'de 0,5 ise 4'te 1 amper şeklinde ifade ederiz. Yani pil sayısı arttıkça akım da doğru orantılı olarak ne oluyor? Artıyor. Bakın 3 tane pil olursa akım da ne yapıyor? Artıyor. İşte yani gerilimle akım arasındaki bu orana biz ne diyoruz bir anlamda? Ohm kanunu olarak ifade ediyoruz. Ohm şunu söylüyor. Bir devrede diyor volt değeri, gerilim değeri ya da pilin değeri, pilin sayısı arttıkça akım değeri artar diyor arkadaşlar. Yani doğru orantılıdır diyor. Gerilimle akım doğru orantılıdır diyor. Bu iki oran bir sabittir. O sabit değer de dirence eşittir şeklinde ifade eder Ohm bize.
Arkadaşlar. Peki bununla ilişkili arkadaşlar şunu söyleriz. Bir iletkenin iki ucu arasındaki gerilimin iletkenden geçime akıma oranı sabittir dedik biraz önce zaten. Bu oran iletkenin direncine eşittir deriz. Yani şu. Matematikte şeyi biliyorsunuzdur arkadaşlar. Doğru orantıyı biliyorsunuzdur. Yani neydi? Biri artarken diğeri de artıyor. Yani gerilim 2 iken akım 0,5. 2 kat arttı gerilim. Akım da 2 kat artıyor. Gerilim 3 kat arttı. Akım da başlangıca göre 3 kat artıyor. Yani ne oluyor dikkat ederseniz doğru orantılı bir şekilde ne yapıyor? Değerimiz ilerliyor, artıyor. Gerilimle akım değeri arasındaki bu sabit orana da biz ne diyoruz arkadaşlar? Direnç diyoruz. Direncin değeri sabittir arkadaşlar. 2 bölü 0,5 ya da 4 bölü arkadaşlar dikkat edin 1 ya da 6 bölü 1,5 arkadaşlar dirence eşittir şeklinde ifade ederiz. Direnç değerimiz değişmez arkadaşlar. Geçiyorum. Bunlar biraz fazla detayda arkadaşlar. Şunu söyleriz arkadaşlar. Dirençle ilişkili olarak bir anlamda biraz önce konuştum. Ne dedim? Gerilimle akım arasında doğru orantı var. Gerilim arttıkça akım da artar arkadaşlar. Bu oran sabittir. O da neye eşitti? Dirence eşitti. Bir de burada şunu bahsedeyim arkadaşlar. Direnci biz R ile gösteriyorduk. Biraz önce de konuştum. Birimi ohm'dur. Gerilimi V ile gösteririz arkadaşlar. Birimi volttur. Akımı I ile gösteririz arkadaşlar. Birimi ise amperdir şeklinde ifade ederiz. Gerilim bölü akım oranımız sabit. Peki R eşittir o zaman ne oluyor? V bölü I. Gerilimin sembolle gösterilmesi V, akımının I'dır arkadaşlar. R de zaten dirençtir. Buradan hiç unutmayacağımız bir şey var arkadaşlar. V içler dışlar çarpımı yaptığımızda arkadaşlar V eşittir I çarpı ne deriz? R deriz arkadaşlar. R. Dikkat ederseniz vır'ı unutmayın arkadaşlar. Vır. V eşittir I çarpı R. Yani bu ikisi birbirinden türetiliyor arkadaşlar. Dikkat edin. Bu ikisi birbirinden türetiyor. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda bunu elde ederiz. Yani volt değerini bulmak istiyorsam arkadaşlar akımla direnci çarpıyorum. Akımla direncin çarpımı voltu veriyor arkadaşlar. Bunu söyleriz, ifade ederiz.
Şimdi arkadaşlar, insan vücudu elektrik akımı biliyorsunuz iletir. İnsan elektrik çarpması demek elektriğin vücut üzerinden akması demektir. Çok fazla elektrik geçtiği zaman üzerimizden arkadaşlar veya suyla temas ettiğimiz zaman arkadaşlar çok fazla bize ne yapar? Zarar verir şeklinde ifade ederiz arkadaşlar. Peki. Şimdi arkadaşlar çok fazla daha fazla ilerlemeyeyim ben. Bir dahaki dersiniz var herhalde bir daha anladığım kadarıyla. Burada kalayım. Bir dahaki derste biraz daha böyle yorum soruları çözeriz. Size çok fazla böyle sayısal içerikli sorular gelmez ama yine de bahsedeyim. Yine de tekrar ederim bir dahaki derste. Bugün biraz aksaklık